Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesi yalnızca bir devletin doğuşu ve yıkılışı değil, aynı zamanda insanlığın ortak hafızasında yer etmiş bir medeniyetin izlerini taşır. Her şey on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'nun batısında Bizans'ın zayıflayan sınırlarında başlar. O dönemde Moğol istilalarının ardından Anadolu'da bir boşluk oluşmuştur ve çeşitli Türk beylikleri yeni topraklar arayışındadır. Bu karmaşanın ortasında Osman Gazi adında bir beyin önderliğinde küçük bir topluluk Söğüt ve çevresinde kök salmaya başlar. Osman Bey'in liderliğiyle temelleri atılan bu devlet kısa sürede çevresindeki beyliklerden ve Bizans'tan topraklar kazanarak büyür. Osmanlı'nın büyümesinin arkasında askeri başarıların yanı sıra toplumun farklı kesimlerini bir arada tutan bir yönetim anlayışı da vardır. Fethedilen bölgelerde yaşayanlar Osmanlı idaresinin adaletli ve hoşgörülü yaklaşımıyla tanışır. Bu yaklaşım sadece Müslümanları değil, Hristiyan ve Yahudi toplulukları da kapsar. Osmanlı farklı din ve kültürleri bir çatı altında toplamayı başarır. Bu, imparatorluğun yüzyıllar boyunca ayakta kalmasının en önemli nedenlerinden biridir. Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemi hiç şüphesiz İstanbul'un fethiyle başlar. bin dört yüz üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in orduları Bizans İmparatorluğu'nun son kalıntısı olan İstanbul'u fetheder. Bu olay Avrupa ve Asya arasında bir köprü olan kentin yeni bir çağ başlatmasına vesile olur. İstanbul'un fethi Osmanlı'yı bir dünya devleti haline getirir ve Avrupa'da derin bir etki yaratır. Artık Osmanlı yalnızca Anadolu'nun değil, Balkanların, Orta Doğu'nun ve Kuzey Afrika'nın da hakimi olmuştur. Fatih Sultan Mehmet'in yönetiminde imparatorluk, bilim, sanat ve mimaride büyük bir ilerleme kaydeder. Topkapı Sarayı'nın inşası, Ayasofya'nın camiye çevrilmesi ve medreselerin kurulması bu dönemin simgelerindendir. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı İmparatorluğu sınırlarını daha da genişletir. Mısır ve Suriye'nin fethiyle halifelik Osmanlı Hanedanı'na geçer. Bu imparatorluğun sadece siyasi değil, dini açıdan da dünyanın en güçlü devleti olmasını sağlar. Artık Osmanlı, İslam dünyasının lideridir ve Mekke ile Medine'nin koruyucusu durumuna gelmiştir. Bu dönemde hem askeri hem de diplomatik stratejilerle imparatorluğun gücü doruğa ulaşır. Kanuni Sultan Süleyman, yani Muhteşem Süleyman, Osmanlı'nın zirveye ulaştığı dönemin hükümdarıdır. Onun saltanatı yalnızca askeri fetihlerle değil, aynı zamanda hukuk, kültür ve sanat alanında yapılan reformlarla da öne çıkar. Kanuni'nin hazırlattığı kanunname ile Osmanlı'da hukuk sistemi güçlenir ve toplumsal düzen sağlanır.
Mimari açıdan ise Mimar Sinan'ın eserleri Osmanlı'nın estetik anlayışını zirveye taşır. Süleymaniye Camii bu dönemin en büyük simgelerinden biridir. Osmanlı Sarayı'nda edebiyat, müzik ve minyatür sanatları gelişir. Bilim insanları ve şairler imparatorluğun kültürel mirasını zenginleştirir. Ancak hiçbir imparatorluk sonsuza kadar sürmez. Osmanlı'da on yedinci yüzyıldan itibaren duraklama ve gerileme dönemine girer. Bu dönemde Avrupa'da yaşanan bilimsel ve teknolojik gelişmeler karşısında Osmanlı reform yapmakta gecikir. Lale Devri, Batı'dan etkilenmenin ve yenilik arayışının başladığı bir dönemdir. Saraydaki eğlenceler ve yeni mimari tarzlar Osmanlı toplumunda değişimin işaretleridir. Fakat bu değişimler imparatorluğun temel sorunlarını çözmekte yetersiz kalır. İç isyanlar, ekonomik zorluklar ve dış baskılar Osmanlı'yı giderek zayıflatır. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Osmanlı Avrupalı güçlerle sürekli savaşmak zorunda kalır. Bir yandan toprak kaybederken diğer yandan reformlarla ayakta kalmaya çalışır. Tanzimat ve ıslahat fermanları modernleşme çabalarının en belirgin örneklerindendir. Bu fermanlarla hukuk sistemi yenilenir, toplumsal haklar genişletilir ve eğitimde reformlar yapılır. Ancak tüm bu çabalar imparatorluğun eski gücüne ulaşmasına yetmez. Milliyetçilik akımları Balkanlarda ve Arap topraklarında ayrılıkçı hareketleri doğurur. yirminci yüzyıla gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu artık son demlerini yaşamaktadır. Önce Dünya Savaşı Osmanlı için bir dönüm noktası olur. İttifaklar, savaş cepheleri ve kaybedilen topraklar imparatorluğun yıkılmasını hızlandırır. Savaşın sonunda Osmanlı Devleti resmen sona erer ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla yeni bir dönem başlar. Osmanlı'nın mirası yalnızca siyasi alanda değil, kültür, bilim, hukuk ve mimaride de derin izler bırakır. Osmanlı toplumunda sadece savaşlar değil, aynı zamanda barış içinde bir arada yaşama kültürü de hakimdir. İmparatorluğun şehirlerinde camiler, kiliseler ve sinagoglar yan yana bulunur. Bilim insanları astronomi ve tıp alanında önemli keşifler yapar. Osmanlı mutfağı saraydan halk sofralarına kadar zengin bir çeşitlilik sunar. Mimaride kubbeler ve minareler şehirlere eşsiz bir silüet kazandırır. Bugün Osmanlı İmparatorluğu üzerine konuşurken sadece bir devletin askeri başarılarını değil, aynı zamanda insanlığın ortak mirasını da hatırlıyoruz. Osmanlı, hoşgörüsüyle, çok kültürlülüğüyle ve sanata verdiği değerle tarihe mal olmuştur. İmparatorluğun yükselişi ve çöküşü, bize tarihin ne kadar karmaşık ve çok katmanlı olabileceğini gösterir. Her dönemiyle Osmanlı İmparatorluğu tarih meraklıları için keşfedilmeyi bekleyen bir hazinedir. İşte bu video ile Osmanlı'nın kuruluşundan yıkılışına kadar olan yolculuğunu birlikte keşfettik.
Tarihin en büyük imparatorluklarından birinin ardında yatan gerçekleri, mitleri ve unutulmaz hikayeleri anlamak için yalnızca savaşlara değil, kültür, bilim ve insan ilişkilerine de bakmak gerekir. Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesi, geçmişimizle kurduğumuz bağın en güçlü örneklerinden biridir. Siz de bu büyüleyici yolculuğun bir parçası olmak için tarihi belgeleri, haritaları ve görselleri inceleyerek Osmanlı'nın izini sürmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın, tarih sadece geçmişi anlamak değil, aynı zamanda bugünü ve geleceği şekillendirmektir. Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesi hepimizin ortak mirasıdır.